Birinci soruda iki noktasına uzaklığı bir sayının nedir? Mutlak değer x eksi 2 ile gösterilir. Eksi 4 noktasına uzaklığı mutlak değer x eksi eksi 4 şeklinde gösterilir. Bölü yarısından diyor. Yarısından. Bunun yarısından küçük olacakmış mutlak değer x eksi 2. Düzenleyelim bunu arkadaşlar. 2 ile genişletirsek 2 çarpı mutlak değer x eksi 2 küçük mutlak değer x artı 4 oldu. 2'yi dağıtırsak içeriye 2x eksi 4 küçük mutlak değer x artı 4 oldu. Böyle bir şık var mı bakalım. Var, C şıkkı. İkinci soruda x sıfırdan büyükmüş. O zaman mutlak x ne yapar birinci eşitlikte? X diye çıkar. Eşitliğin sağlanması için mutlak y'nin eksi y olması lazım. Mutlak y eksi y ise ne demek bu? Y'miz sıfırdan küçüktür. Bunu bulduk. Y'miz sıfırdan küçükse mutlak y eksi y. Eşitliğin sağlanması için ikinci kısmında eksi z olması lazım. Mutlak z eksi z ise z de nedir? Sıfırdan küçüktür. Buradan ne bulduk şimdi? X, y'nin işaretlerini yazalım arkadaşlar. X artı y eksi z de eksi. Öncüllerimizi inceleyecek olursak birinci öncülümüz x artı y eksi. Bu birden küçük çıkar mı bu oran? Garantisi yok. Aşağısının ne çıkacağını bilmiyoruz. Bu her zaman doğru değil. İkinci öncülümüze bakalım. Y'miz eksi, eksi, z'miz de eksi. Bu oran artı çıkar. Acaba birden küçük çıkıyor mu? Bakın diyelim ki y'miz eksi 1 olsun, z'miz eksi 2 olsun. Eksi 1 bölü eksi 1 eksi 2 ne olur arkadaşlar? 1 bölü 2 çıkar. Bu her zaman birden küçüktür. Bakın ikinci öncül her zaman doğrudur. Üçüncü öncüle bakalım. Z'miz neydi? Eksiydi. X'imiz artı, Z'miz eksi. Aşağının durumunu bilmediğim için bu da garanti değildir. Bu her zaman doğru değildir. Her zaman doğru olan yalnız 2 Bursa. Üçüncü soruda şöyle bir tablo yapalım. Bakın A sayısı eksi 1 ile 1'i alabilir. B sayısı eksi 3 ile 3'ü alabilir. C sayısı eksi 9 ile 9'u alabilir. Buna göre A'yı 1, B'yi 3, C'yi de 9 alırsa mutlak değeri ne çıkar? 13 çıkar. E şıkkı olabilir. A'yı eksi 1, B'yi 3, C'yi 9 aldığım zaman 11 çıkar. D şıkkı da olabilir. A'yı 1, B'yi eksi 3, C'yi 9 aldığım zaman 7 çıkar. 7 de olabilir.
A'yı 1, B'yi 3, C'yi eksi 9 aldığım zaman bu 5 çıkar. 5 de olabilir. Ama C 9 olmuyor arkadaşlar. Cevap C şıkkıdır. Dördüncü soruda bir x sayısının sıfıra uzaklığı bu mutlak x'tir. A sayısının sıfıra uzaklığının, o da mutlak A'dır. Bunun yarısına eşitmiş. Buradan mutlak A neye eşit olur arkadaşlar? 2 tane mutlak x'e eşit olur. Demek ki x tam ortada bir yerde olabilir. Birinci durum. Bakın bu 0 ile x arasındaki mesafe ile bu mesafe eşit olduğu zaman eşitlik sağlanır. Bu sayılardan birinin A sayısına uzaklığı 6 birimmiş. Yani şurası 6 birimmiş. Bura 6 ise burada 6'dır. Buradan bu durumda A'mız ne çıkar? 12 çıkar. İkinci durumda x sayısı burada olacak. Sıfıra olan uzaklığı A'nın sıfıra olan uzaklığının yarısı olması gerekiyor. Demek ki şurası K ise burası nedir? 2K kadardır. Bizden X ile A arasındaki mesafeyi kaç vermişti? 6 vermişti. Yani şurası 6 birim olacaksa o zaman burası ne yapar? 2, burası da 4 yapar. İkinci durumda A sayısı ne oldu arkadaşlar? 4 oldu. Bizden ne istiyor? A'ların toplamını. Yani 12 artı 4, o da 16 bulunur Bursa. Beşinci soruda K sayısının 1'e uzaklığı mutlak değer K eksi 1 ile gösterilir. L sayısının 2'ye uzaklığı da mutlak değer L eksi 2 ile gösterilir. Bunlar birbirine eşitmiş. Buna göre K eksi 1 sayısı L eksi 2'ye eşittir bir durumda. K eksi 1, bir de eksi L artı 2'ye eşittir. Mutlak değer çözümlemesine göre. Bunları çözümlersek arkadaşlar, eksi 2'yi bu tarafa atarsam K artı 1 eşittir L bulunur. Bu durum olabilir mi? K'ya 1 eklersem ne yapar? 2'nin sağına düşer. O yüzden bu gerçekleşmez. İkinci duruma bakalım. L'yi bu tarafa atarsam K artı L ne olur? Eksi 1'i de öbür tarafa attığım zaman 3 olur. Buna göre toplamı 3 ise K ile L'nin, diyelim ki K'ya ne verelim? 1.3 verirsek L'miz ne olmak zorunda o zaman? 1.7 olmak zorunda. Bunları çarptığım zaman ne çıkar arkadaşlar? Çarpalım 13 ile 17'yi. Ne yapıyor? 7 kere 3 21. 7 kere 1 7. 2 daha 9. 1 kere 13 13. 1 2 12. Çarpımı 2,21 bulduk. Demek ki sonuç 2'den büyük, 3'ten küçük. Hangisi var sayı doğrusunda? D var. Cevap D şıkkıdır.